Ve sonra bugün Cemerat'ın, şeytan taşlamanın 3. günü ve gelirken yine aynı güzergahtan geldik. Yani taksiye bindik. Asya Hastanesi dedik. Asya Hastanesi'ne geldik. Yaklaşık 20 dakikada falan geldik. Geldik ve gece saat 11'i seçtiğimiz için gördüğünüz gibi sakin. Cemre'nin taşlanması bayramın ikinci ve üçüncü günü zeval dediğimiz öğleden sonra başlar. Selamun aleyküm. Sabah namazı vaktine kadar devam eder. Bu sebepten dolayı vaktimiz daha geniş. Hem gündüz yapmıyoruz, namazları kaçırmıyoruz. Hem şiddetli bir güneş görmüyoruz. Hem de rahat rahat şuurla, tefekkürle geliyoruz. Yani bedenimizin ızdırabı sebebiyle tefekkürden mahrum olmuyoruz. Gördüğünüz gibi bütün mekan bize mahsus gibi. Arkadan gelenler var, biraz hızlı. Böylece yine aynı bir şekilde geldik. Hemen otobüse bineceğiz. Cemre'ye doğru gideceğiz inşallah. Gördüğünüz gibi hemen otobüse geçtik. Sakince otobüsümüze oturuyoruz. Bu otobüs ücretsiz. Yani taksiyle biz anlaştık. Kişi başı 40-50 riyal civarı. Taksi bize özeldi. Klimalı rahat bir arabayla. 20 dakikada geldik. Otobüse bindik. Şimdi otobüs bizi Cemerat'a götürecek tekrardan. Evet, otobüsümüzden indik. Şimdi ikinci günde yaptığımız gibi direkt Cemerat ikinci kata doğru çıkıyoruz. Eğer bu yol kapalı olsaydı direkt yolu düz gitmesini söyleyecektim taksiye. Ve o düz yoldan gidilen yer beni Mina tren istasyonunun ikinci ve üçüncü durağına götürecekti. Bu duraklardan ücretsiz olarak binmiş olacaktım. O da beni direkt Cemerat'a, yani bizim Türk halkının şeytan taşıma dediğim yere getirmiş olacaktı. Aleyküm selam. O ne güzel kelam. Yaşasın İslam. Selamun aleyküm.
Evet, bu da küçük araçlar, hani şuradaki 250-300 metrelik mesafe. Özellikle nefes almakta zorlanabiliyorsanız, alışık değilseniz böyle havasız bir ortama, buradaki şu 13 kişilik araçlara binebilirsiniz. Vardı, vardı, biz beklemeden hareket ettik.
Oluyor da oluyor da. Öyle değil mi? Oluyor.
Hocam ben sürebilir miyim ya?
Taşım.
Vallahi billahi çok zevkli ya.
Naro? Haya. Bismillah. Selamun aleyküm. كيف حالك أخي الكريم؟ من أين أنتم؟ من أين أنت؟ Where are you from? Where are you from? India. Nice to meet you. Allah bless you. Thank
12 tam 12.
Aslanım benim be. Yürü be.
Amcam be.
Aslan.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba koçum benim be. Merhaba. Görüşürüz inşallah her zaman. Bu ne keyif be.
Allah Allahu Ekber. Şükran brother. Thank you. Evet. Haydi buyurun. Yemin.
Bu taraftan geçiyoruz.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Buradan da aynı yere geri götürüyorlar. Cemerat'taki taşlamayı zaten göstermiştim. Sakinliği de görüyorsunuz. Şimdi kapatacağım. Bir ihtimal dualarda açarım. Estağfirullahal azim ve netûbü ileyh. Neuzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbel alemin erhamer rahimin. Bizim gayretlerimiz rızana yaklaşmak için, mücadelemiz şeytanın adımlarından uzak durmak için, niyetimiz rahmetine ermek için, ümidimiz affına kavuşmak için, desteğimiz aşkına iyileşmek için, bu gayretlerimizin hatırına İbrahim Aleyhisselam'ı andığımız, Muhammed Aleyhisselam'ın adımlarını takip ettiğimiz, şeytana ve şeytani düzenlere karşı baş kaldırdığımız şu duruşumuzun dersini, mesajını, hikmetini, gücünü, mücadelesini, enerjisini, feyzini, bereketini, hikmetini, kuvvetini yüreklerimize nakşeyle Allah'ım. Burada attığımız her taşın haftanın 7 gününü, yani tüm ömrümüzü temsil ettiğinin farkındayız. Taşı taşa vurmuyoruz. Biz kalbimizi meşgul eden, zihnimizi işgal eden, hayatımızı mındar etmeye çalışan tüm kötü hal, hareket ve yaşamlarımızdan arınmanın sembolik atışını yaparak sana burada söz veriyor ve haykırıyoruz. Hazreti İbrahim'in dediği gibi Eslamtu Rabbil Alemin, alemlerin Rabbine teslim olduk diyerek işte bu gayretimizi bizim karşımıza dünyada da ahirette de çıkar Allah'ım. Bizi bir an bile senin rahmetinden ve korumandan uzak olduğumuzun hissiyatıyla şeytanın nefsi ve şeytanlaşmış insanların gaflet çukurları içerisinde buhran dehlizlerine yapayalnız bırakma Allah'ım. La Rabbi la tezerni ferden ve ente hayrul varisin diyen Zekeriya Aleyhisselam'ın dediği gibi bizi hiçbir zaman yalnız bırakma Allah'ım. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Şimdi Cemre Usta. Estağfirullahal azim ve netûbü ileyh. Neuzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Hazreti Adem'den Muhammed Emin Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri arasında gelip geçen Hazreti Şit'ten Hazreti İdris'e, Hazreti Nuh'tan Hazreti Hud'a, Hazreti Salih'ten Hazreti İbrahim'e, Hazreti İsmail'den Hazreti İshak'a, Hazreti Yakup'tan Hazreti Yusuf'a, Hazreti Musa'dan Hazreti Harun'a, Hazreti Davud'dan Hazreti Süleyman'a, Hazreti Yuşa'dan Hazreti Elyasa'ya, Hazreti Eyüp'ten Hazreti Yunus'a, Hazreti İsa'dan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar gelip geçen tüm peygamberlerin senden dünya ve ahiret namına istedikleri tüm hayırları, güzellikleri, bereketleri, hayırları, ümitleri, müjdeleri, güzellikleri, başarıları, haseneleri, dereceleri ve bütün kelimelerin içerisinde bulunan mutlulukları istiyoruz. Bize, burada bulunanlara, kalbimizde bulunanlarımıza, uzakta olsa da bize ulaşmaya çalışıp dualarını gönderenlerimize, bir şekilde bu videoyu izleyip de duaya dahil olanlarımıza, dünyanın her yerindeki masum ve mazlumlara ikram ve ihsan eyle.
Ve ya Rabbi onların sığındığı tüm dertlerden, kederlerden, afetlerden, musibetlerden, depremlerden, yangınlardan, zelzelelerden, hırsızlıklardan, kötü düşüncelerden, hainliklerden, nazardan, hasetten, büyüden, cinden, şeytandan ve şeytanlaşmış insanlardan gelecek kötülüklerden, dost gibi görünüp arkadan hainlik yapan kıskançlardan, her türlü kötülüklerden bizi, buradaki hazırını, kalplerimizde bulunanları, eşimizi, dostumuzu, ailemizi, uzakta da yakında da olsa kalbimizde olmayı ümit edenlerimizi, bir şekilde şu videoyu izleyenlerimizi, bizi gittiğiniz yerde unutmayın diyenlerimizi, dünyadaki tüm masum ve mazlumları, Doğu Türkistan, Keşmir, Filistin, Irak, Suriye, Orta Afrika, arka sokaklarımız, Türkiye'miz, tüm masum ve mazlumları koru, muhafaza eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in hatırına, 114 surenin hatırına, 6236 ayetin hatırına, içindeki suhufların, Tevrat'ın, Zebur'un, İncil'in, Kur'an'ın hatırına, onunla amel edenlerin hatırına, o dava için şehit olan şühedanın, onun için ömrünü adamış olan ulemanın, sülehanın, garip kurabanın, bütün katındaki makbulların hatırına muhafaza eyle ya Rabbi. Affedilmedik günahımız, kabul edilmedik duamızı bırakma. Hacımızı mebrur eyle, şeytanın ve şeytanlaşmış insanların çelmelerine bizi düçar etme Allah'ım. Amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve son cemre. Ve son taşlama. Tarif edilemeyecek duygular. Aralıksız saatlerce konuşabilirim ama buradaki duyguyu anlatmak mümkün değil. Duyguları anlatmak ancak yaşamakla mümkün olur. Kısmen belki tanımlayabilirsiniz, gücünüz yettiği kadar. Bambaşka bir şey. Kaç defa gelirseniz gelin. Bu 52. gelişim. 9. hac, 43 defa umre. Ama her seferinde bir başka derece, her seferinde başka bir şey. Farklı bir şey yani. Hakikaten farklı bir şey. Bayramın 3. günü taşlama, dediğim gibi zeval, öğleden sonra başlar, fecr-i sadık'a kadar devam eder. Bayramın 3. günü Fecr-i Sadık dediğimiz sabaha kadar taş atılırsa iş biter. Ama atılmazsa ve ondan sonra yakalanırsa 4. günde taşlamak vacip olur. Tabi bunların hepsi Kur'an'da defaatle geçen şeair Allah'ın, Allah'ın şiarına hürmet gösterilmesi gereken mukaddesata bağlılığı gösterir. Çünkü insanın ruhu şekillerden ders ve ibret almaya çok müsait ve belki mahkum.
Kabe'ye secde etmemiz, haccın Arafat, Müzdelife ve Mina'sı, belli sınırlar ve alanlar içerisinde olması, işte yapmış olduğumuz cemeratın cemreleri falan hep bize bunları hatırlatıyor, bunları anlatıyor.
Hocam bir soru.
Kapatayım, soruyu öyle alayım. Amin. Estağfirullahil azim ve netûbü ileyh. Neuzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ilahel alemin ve erhamer rahimin. Peygamberinin izini takip ettik. İbrahim Aleyhisselam'ın davasını, davetini duyduk. Senin emrine boyun eğdik. Binlerce kilometre mesafeyi sadece ve sadece ve yalnızca sen emrettin diye gelmek için çıkıp yaptık. Gücümüz yettiğince, aklımız erdiğince, imkanlar el verdiğince bizi affedeceğini umarak, bağışlayacağını ümit ederek, hatalarımızı setredeceğini, kusurlarımızı affedeceğini, dostluk defterine kaydedeceğini ümit ederek buraya gelip vazifemizi icra etmeye çalıştık. Sen haccımızı bizden kabul eyle, mebrur bir hac olarak kaydeyle Allah'ım. Allah'ım gönlümüzde olan sıkıntılarımız, arzularımız, kederlerimiz, bazen karanlık, bazen aydınlık beklentilerimiz ve endişelerimizin hepsi sence malumdur. Çünkü sen bize can damarımızdan daha yakın olan, kalbimizde olan her şeye vakıf olansın. Bunların arzu, hararet ve endişesi içerisinde tüm arzularımızı sana arz ediyoruz. Tüm endişelerimizi de arz ediyoruz. Arzularımızı ikram ve ihsan eyle, endişelerimizden halas eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şuradaki gayretimizin hatırına men hacce lillah felem yerfus velem yesfuk reca keme veledethu ummu hadisindeki gibi her kim hac yapar, refes, fusuk ve cidal işlemezse annesinden doğduğu ilk günkü gibi, yani şiddet, şöhret ve şehvete düşmezse annesinden doğduğu ilk günkü gibi tertemiz olur buyurduğun peygamberin hadisine mazhar olmayı ümit ediyoruz. Bunu bize ilhak eyle ve bize bunu layık eyle Allah'ım. Yine ayette buyurmuş olduğum femen farada fihinnel hac felâ rafasa ve lâ fusuka ve lâ cidale fil hac buyurduğun refes ve fusuk ve cidalden aldığımız dersi, ihramlıca yaşamanın şuurunu, ömrümüz boyunca şerefle taşımayı umduğumuz hacılığı bizlere namzet Allah'ım. Şu yapmış olduğumuz gayret ve emeklerimizin hatırına affedilmedik günahımızı bırakma. Ya Rabbi kabul edilmedik duamızı bırakma. Uzaktan yakından gelen buradaki tüm kardeşlerimizle beraber rızanı umuyoruz. Böylece senden duaların kabul gördüğü şu kutlu mekanda peygamberinin yürüyerek yaptığı dua gibi Kabe'ye doğru dönerek duamızı arz ediyoruz. Senden istiyoruz ey kendisinden istenilmeye layık olan tek zat. Senden istiyoruz kendisinden başka kuvvetin ve kudretin olunmadığı tek zat. Ol dediği zaman olduran Allah'ımız. Öl dediği zaman yok edecek Allah'ımız. Dilediğini ileri alan, dilediğini geri bırakan ulu Rabbimiz, ulu Allah'ımız.
Ulu ve yüce bilge Rabbimiz, bizim dostumuz, müminlerin dostudur diyen yüce mabudumuz, bizi kendisine diyalogla onurlandıran, bize tenezzül edip kendine muhatap kılan, merhameti sonsuz, affı geniş, sonsuz şefkat ve engin merhamet sahibi Allah'ımız. Parmağımızın ucundaki en küçük atomdan ve atom altı parçacıktan uçsuz bucaksız kainattaki her şeye kadar bizi hepsine halife kılacak şekilde onurlandıran, her an bizi muhatap olup kabul eden, beklemeye almayıp hemen icabet eden canımız Allah'ımız. Öyleyse senden istiyoruz çünkü senden başka isteyeceğimiz yok. Bunu bilerek kimsenin değil senin davetine geldik. Senin bize takdir ettiğin mal ile, senin bize ihsan ettiğin beden ile, senin bize lütfettiğin güç ile burada gayret ettik. Bu gayretlerin hatırına niyaz ediyoruz. Maddi manevi hastalıklarımıza şifalar ihsan eyle. Maddi manevi dertlerimize devalar ihsan eyle. Maddi borçlarımıza ve manevi kul haklarımıza edalar ihsan eyle. Dünya ve ahirette umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Dünya ve ahirette korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Bizleri namazsız, niyazsız, dinsiz, imansız, kitapsız, Kur'ansız, vatansız, bayraksız, ezansız, edepsiz, ahlaksız, irfansız, şuursuz, iradesiz, idraksiz bırakma Allah'ım. Ya Rabbi her gün imanımızı arttıracak amellerle ve bilgilerle yücelt ve kuşat bizi. Elimize attığımız her şey ters gitmesin, her şey kurumasın, her şey yok olmasın. Elimizi uzattığımız her şey yeşersin, gayret ettiğimiz her şey kolaylıkla neticeye erisin. Senin rızana çevir her gayretimizi. Bizi Süleyman Aleyhisselam'ın saltanatı gibi bir saltanat ile destekle. Ama onun gösterdiği şükrü de üzerimizden alma Allah'ım. Bize Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliği gibi güzelliği ihsan eyle. Ama onun iffetinden de mahrum etme Allah'ım. Bize Musa Aleyhisselam gibi mücadele azmini ikram eyle. Ama onun gibi gösterdiği gibi hırsa da düşmeyecek erdemi ikram eyle. Bize İsa Aleyhisselam'ın göstermiş olduğu zerafeti, ahlakı, edebi, inceliği, ince ruhluluğu da ikram eyle. Ama bununla beraber hakkı çiğnetmemenin şerefini de izzetini de ikram ve ihsan eyle. Bizi Habib-i Edib'in Muhammedül Emin Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği gibi tüm insanlığı ve insanları kuşatan Rabbul Alemin olan senin, rahmeten lil alemin olan kutlu elçinin izinden hakkıyla gitmek ile onurlandır Allah'ım. Çünkü sen dilersen kafir Ömerler Hazreti Ömer olur. Sen dilersen peygamberinin ve senin düşman olan Halitler senin kılıcın Seyfullah olur. Sen dilersen çöldeki aslan avcısı Hamzalar Esedullah olur. Sen iste ve dile ki biz şu uçsuz bucaksız kainatta, yer kürenin içerisinde sağımızdan solumuzdan nefsin, şeytanın ve şeytanlaşmış insanların Bin bir tuzakla üzerimize geldiği yerde şu cemrede göstermiş olduğumuz sureta bir nevi peygamberlerin hayatlarının hatırası olan şu kutlu andaki mücadeleden İbrahim Aleyhisselam gibi alnı açık, başı dik bir şekilde çıkmayı nasip eyle. Öyle bir hayatla bizi hayatlandır. Öyle yardımın üzerimize yağdır ki Yusuf Aleyhisselam eğer Allah'ım sen bana bir çıkış vermezsen ben meyledeceğim dediğinde, Züleyha ile baş başa kaldığında, neredeyse isyana düşeceğinde ona gösterdiğin işaret gibi günahlarla aramıza işaret perdeleri koy Allah'ım. Bizimle günahlar arasında ve bizimle şeytani düşünceler arasında aşılamayacak setler, Zülkarneyn'in Yecüc'le Mecüc'ün arasına koyduğu surlar gibi surlar ikram ve ihsan eyle. Ve bizi ve çevremizi ve çoluğumuzu ve çocuğumuzu ve eşimizi ve dostumuzu, uzaktan yakından kalbimizde yer edinenlerimizi, sevdiklerimizi ve sevenlerimizi, gittiğiniz yerde bizi unutmayın diyenlerimizi, Allah'ım sen dilersen her şey senin için kolayken biz nasıl senden başka birisine gidip de medet umalım? Öyleyse ya Rabbi muhafaza eyle, bize her alanda ve sahada muvaffak eyle. Ya Rabbi şurayı bize nasip ettin. Bir daha ne zaman nasip olur bilmeyiz. Ama sen lütfedersen buradaki öğrendiğimiz usulü, erkanı, almamız gereken mesajları alarak yaşarız. Öyleyse bize hacı olmayı nasip eden Allah'ım, hacı kalmayı da nasip eyle ya Rabbi. Hacı kalmayı da ikram eyle Allah'ım. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin. Ah canımız Allah'ımız. Vallahi billahi tallahi yeryüzünde hayatımızda senden daha çok sevdiğimiz hiçbir şey yok. Zihnimizin cahiliyeti, amellerimizin kusuru, nefsimizin gafletinden dolayı, kusurlarımızdan dolayı bizi bağışla. Bize merhamet et. Ne olursun mahşer günü toplandığımızda, huzuruna geldiğimizde boynu bükük bırakma Allah'ım bizi. Ve bizi senden başka kimsenin önünde boyun bükmekle imtihan eyleme. Huzuruna geldiğimizde efendisinden kaçan bir köle gibi, suçlu olduğu için zabıtlarca getirilen bir suçlu gibi, efendisinden kaçan bir köle gibi değil, dostun dosta kavuşması gibi kavuşmayla kavuştur Allah'ım. Bizim hayatımızın her alanını cennetten bir bahçeyle, son anımızda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek imanı kamille emaneti teslim etmekle muvaffak eyle. Kabre indiğimizde şu amellerimizi bize yoldaş eyle. İsrafil suru üfürüp herkes birbirinden kaçtı o şiddetli günde Allah'ım şu amelleri bize yolda enis eyle, şefaatçi eyle, yoldaş eyle. Kabe'nin avlusunda buluştuğumuz gibi Resulullah'ın Livail Hamd sancı altında buluşmayı da nasip eyle. Ve sonra Havz-ı Kevser'den buradan Zemzem'den kana kana içtiğimiz gibi içmeyi, amel defterimizi Ashab-ı Yemin olarak sağımızdan alabilmeyi, Ya Rabbi cennette cemalini Kabe'yi doya doya gördüğümüz gibi görmeyi nasip eyle. Kendisinden istenilen en hayırlı zat. Herkes kendisinden ikinci istenir, üçüncü istenir de acaba der. Ama sen istenildikçe daha çok sevensin. Ayakkabı bağımızdan saçımıza kadar hayatımızın her şeyini senden istiyoruz. Bir an bizi senden uzak bırakma Allah'ım. Amin. El Fatiha.